Merhabalar, hepinize iyi günler. Yineden bir video ile beraberiz. Dün başlayan kar yağışıyla beraber bugün köyden Çitli Mahallesi, İnegöl Çitli Mahallesi'ndeki köyümüzden Cevat abimizle beraber araziye indik ve dolayısıyla kaç santim kar olduğunu ölçmek için şu an arazideyiz. Birlikte e, ölçümü yapacağız ve siz de buna canlı şahit olacaksınız.
İnşallah.
Metremiz hemen hazır bir vaziyette. Evet.
otuz santim.
Tam otuz santim olduğu gözlenmekte. Şu an e, gördüğümüz kadarıyla şu saat itibariyle otuz santim olarak kayıtlara geçmiş durumda. Öncelikle bu kar yağışının tüm insanlığa faydalı olmasını diliyoruz. Hepinize sonsuz teşekkürler, kucak dolusu sevgiler diliyoruz. Cevat abimizin de cümlelerini alalım. Evet, cümle yoktu. Buraya kadarmış. Teşekkürler.